Bu derin devletin Godzilla'dan haberi var mı?
Ya olmaz mı ya? Olmaz mı? Biz Godzilla yetiştiriciliği yapıyoruz şu anda.
Bak sen şu işe ya.
Ankara'da.
Nerede yapıyorsunuz bunu?
Ankara Ankara'nın Polatlı ilçesinde Godzilla yetiştiriciliği yapıyoruz. Bir tane ben yakaladıydım. Bir erkek bir dişi Godzilla yakaladım. Ben şimdi çiftleştirdim. Şimdi yirmi sekiz tane yavrusu oldu. Onları büyütüyorum.
Bir
yirmi sekiz tane.
<laughs> Nereye yapıyor adam
seferde mi yirmi sekiz?
Ne, ne yiyor amcaoğlu onlar?
ya Godzilla'larda?
Neyle besleniyorlar?
He? Vallahi amca şey dut
Soğan mı
Ne yiyip ne
yaprağı,
yediriyorsun?
içiyorlar?
dut yaprağı, nane, marul.
Soğan yediriyordur.
Yok yok yemiyor. Soğanı yemiyor.
Ay
Ağzı koku yapıyormuş.
<laughs> Allah Allah.
Nane.
<laughs> Yani
çok merak ettim Godzilla'ları.
Sen gel de gerçek Godzilla'yı göstereyim sana gel.
Ha, onun varmış ki üzerinde zaten.
Hayalin, hayaline kurma gel.
Kıyafeti varmış.
Ben gerçek esna hayatta var benim Godzilla şeyim.
gerçek hayatta da mı var?
He he.
<laughs> Ne yaptın? Godzilla'nın derisinden mi yaptın kardeşim?
Godzilla'yı derisini derisini yüzüp üstüne mi geçirdin?
He?
Ne yaptın?
Bu Godzilla yavruları var ya, dedim ya ben sana Godzilla yavrusu. Tamam beni beni ısırdı amcaoğlu Godzilla'nın yavrusu kolumdan.
Evet. Sen de Godzilla'ya dönüştün.
Isırdı.
Hadi.
Kolunda.
He.
Kesin sen de Godzilla'ya dönüştün ha?
Ben he ben yarı yarı Godzilla amcaoğlu, yarı insanım şu anda.
Hastir ya. Bu, bu rüya görüyor herhalde. Oyunda mı rüyada mı?
Amcaoğlu Allah çarpsın bak.
Ya mübarek gün olmasa
Ramazan ayında olmasak.
Bak bak Kur'an çarpsın.
bir şey derdim de.
Aynen.
Vallahi ya.
Kuyruğum bir metre yirmi santim olmaya başladı. Kuyruğum uzuyor amcaoğlu.
Bu mu Godzilla?
Gördün mü gerçek
Kuyruğun da var yani.
He.
Godzilla'yı?
Set bu mu?
Allah çarpsın bana benziyor ha.
Gerçek Godzilla'yı.
Bir dur ya.
Vallahi bak bana benziyor. Bak dur.
<laughs>
Bir, bir, bir bakayım. Vallahi bana benziyor. Ben ne yalan söyleyeceğim oğlum.
Seninki nerede?
He ben buradayım. Vallahi benim kuyruk bir
Senin Godzilla'n
Bak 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 bak.
metre yirmi santim oldu.
nerede?
He?
Bak bak. Gördün mü? Sen Godzilla'nın da böyle yapıyor mu?
Senin Godzilla setin nerede?
Yapıyor.
Adamın Godzilla setine bak ya.
İşte benim işte yok yok.
Ha, bu üstündeki miymiş?
He üstümde şu anda.
Üstündekiymiş.
He şu anda kuyruğumu şu anda kuyruğumu tutuyor.
Godzilla'nın yandan yemiş ya. Gelin Allah seversen. Bırakın şu yalancıyı ya, gelin ya. Oyunumuza
Allah
Ama var onun
dönelim.
Allah.
bak gerçekten kuyruğu var bak.
Bana yalan söylüyor. Allah çarpsın Godzilla'yım şu anda ya. Yemin ediyorum Godzilla'yım ya. Aa bak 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 dur.
Ya ya bırak.
Allah.
Aynen kardeşim aynen.
Bak ağzımı falan da açıyorum bak bak.
Gördük da Godzilla'yı gördük.
Bak bak aa. Bak bak.